Herkese merhaba kardeşlerim. Ben Çağatay. Namı değer Cece Reis. Ee, bugün sizlerin karşısında kardeşlerim orta kafa oynuyoruz. EFOOTBALL ama orta kafa şeklinde. Haydi bakalım maçımıza geçelim. Klasmanda bir maç olacak bu arada. Beğeni ve hype atmayı unutmayın kardeşlerim. Her beğeni bizi başka insanların da önüne çıkartır. Abone olarak da destek olabilirsiniz. Tekrardan teşekkür ederim abone olduğunuz için. Rakibimiz geldi kardeşim. üç çizgi veriyor kardeşlerim. Baktığımız zaman Kral Madrid demiş. Sioma diye bir kardeşimiz gelmiş. Real Madrid seçmiş bir kardeşimiz. De Bruyne'i gördük orada. Düşüşte gelen bir oyuncumuz var mı? Düşüşte gelen bir oyuncumuz yok. Erling Haaland'ımız yükselişte gelmiş. Serginho, Van Basten gibi oyuncular da yükselişte gelmiş kardeşim. Rakibimizin kadrosu dört iki iki formatı, hızlı kontratak oynayan bir kardeşimiz gelmiş. Haydi maçımıza geçelim bakalım kardeşlerim. Maçımız başlıyor kardeşim. Cristiano Ronaldo ile başladı. Edmilson, Thuram. Attık Philipp Lahm. Philipp Lahm'dan attık kardeşim Ribery. Ribery'den geri. Tekrar Ribery'e doğru atacağım. Oradan Philipp Lahm'ın koşu yoluna geçmedi. Guardiola kardeşim güzel kesti. Philipp Lahm'ı da hücumcu kullandık orada. Biraz problem yaşatabilir bize. Beckham'la kapattık. De Bruyne'nin önüne aldık kardeşim. Attık Ribery'nin koşu yoluna ama Guardiola alır abi onu. Guardiola. Alexander Arnold yetişemedik. Edmilson geri gel baba. O ne geçti kardeşim ya? Kaleci, kalede de Peter Cech kullanmışım. Uzun zamandır oynatmıyordum. Kadromuzu o şekilde ayarladık. Philipp Lahm'dan attık kardeşim Ribery'nin koşu yoluna. Frank Ribery. Ribery açtı ortasını. Cristiano Ronaldo attı. Olmadı kardeşim ya. Niye atamadık kardeşim? Niye atamadık ya? Aslında güzel bir organizasyondu. Başaramadık abi. Helalin var Ronaldo. Beckham. Beckham'la açıyoruz. İçeride iki tane sağlam uzun boylu oyuncumuz var. Giroud ya da Ronaldo'ya gelsin. Giroud'ya geldi. Giroud zıplamadı. Gerek duymadı kardeşim. Gerek yok dedi ya. Thuram geri gel. Thuram helalim var la kardeşim. Maldini. Edmilson. Eyvah. Gene geçmedi la. Edmilson. Ronaldo. Ribery. Ribery geldin. Olivier Giroud. Giroud. Giroud ne ettin lan? Oğlum seni kafa atsın diye koyduk oraya kardeşim ya. Bunu atman lazımdı. Maldini. Giroud indir bunu. Offside mı? Başaramadık abi. Neden biz gol atamıyoruz? Neden orta kafayla gol atamıyoruz kardeşim? Güzel güzel.
Ronaldo neredesin? Şöyle bir kaç bakayım Giroud. Lan! Tezgah bu. Vallahi tezgah, billahi tezgah. Kardeşim etme eyleme ya. Giroud. Yani Allah'tan akrobatik bitirişim var ya. Philipp Lahm. Ne oldu la kardeşim? Kapat orayı. Kapat orayı. Helalim var kardeşim benim. Haydi Arnold. Edmilson. Ribery'nin koşu yoluna. Frank Ribery. Şöyle bir attık Cristiano Ronaldo. Ronaldo aldın onu. Cristiano Ronaldo. Ronaldo atamadık. Ne oluyor kardeşim ya? Ne oluyor lan? Ay Allah Allah. Yapma etme eyleme kardeşim ya. Bu da mı gol değil?
Be! Gene mi atamadım golü? Ha? Bu da mı gol değil be?
Philipp Lahm geri gel. Gvardiol geldi bu sefer de. Bak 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 bak. O da orta kafa yapıyor ha. Beckham. Ronaldo. Frank Ribery. Ribery ne ettin? O da olur. Şöyle bir Ronaldo, Arnold'a gitti. Ronaldo'ya atacaktım. Ronaldo niye gelmedi oraya kardeşim? Beckham sende. Eyvah eyvah. Thuram al bunu. Al bunu al. Ronaldo. Attı Frank Ribery. Ribery ile geliyoruz. Tekrar gör. Attım ama kardeşim attım ya. Attım ya. Yapma etme eyleme ya. Olmadı. Başaramadık abi. Maldini neredesin? Philipp Lahm, Guti. Guti. Guti'den aldık. Ribery'nin koşu yoluna. Ribery'den Ronaldo'nun koşu yoluna kardeşim. Cristiano Ronaldo bu sefer attı. Orta kafa oynuyoruz ama <laughs> orta kafa atamıyoruz. Gol sevinci yapmadım bu arada. Neden gol sevinci yaptığını da bilmiyorum kardeşim. Aslında direkt geçmiştim. Ronaldo ya. Aha, rakip takım hücuma çekti. Hem de full hücuma çekti kardeşim. Varsın varsın. İlk yarı bu şekilde bitti kardeşlerim. üç şutumuz var. üçü de kaleyi bulmuş. Rakibin kalecisinin iki kurtarışı var. Rakibimize daha şut pozisyonu vermemişiz. Haydi geçelim ikinci yarıya. Haydi takım. Ne oldu la? Hücuma çekmiştin ne güzel kardeşim ya. Costacurta gel buraya. Costacurta aldı. Giroud'un koşu yoluna bir dondu orada. Bir şeyler oldu kardeşim ya. Hakkımız yendi. Hakkımız. Maldini indirdim bunu. Neredesin Edmilson? Buradaymış. Maldini kaleye dön. Helalin var kardeşim. Kalede Peter Cech. Başlattık Olivier Giroud'u attık kardeşim. Ronaldo. Ronaldo'dan Ribery. Ribery'den Arnold. Tekrar Ribery. Frank Ribery. Aç ortanı. Cristiano Ronaldo direkt. Ne oluyor lan? Neler oluyor kardeşim? Yapma etme, Allah razı olsun Ronaldo ya. O açıdan da direğe vurmazsın ya.
Al Edmilson al. Güzel. Şöyle bir Beckham. Beckham'dan Ribery yapayım dedim. Guardiola alır onu. Ronaldo gitmiyor. Gitme, gitmiyor. Aha. Eyvah. Giroud. Fake şut yaptım olmadı. Beckham. Beckham. Beckham vurdu. Gene kale. Lan ne oluyor kardeşim hey? Vallahi billahi anlamıyorum ya. Gol atamamak için yemin etmiş. Rakip de yemek için yemin etmiş gibi oynuyor şu an. Yanlışlıkla falan berabere bitmese ya. Arnold. Alexander Arnold gelmedi. Edmilson. Thuram sen de bu kardeşim. Arnold'dan attık Beckham. Beckham'dan Ronaldo. Ronaldo'dan Ribery'nin koşu yoluna. Declan Rice mı Ribery mi? Ribery aldı. Açtı ortasını kardeşim. Olivier Giroud. Bu da gol olmadı. Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil kardeşim benim? Edmilson neredesin? Guti. Güzel pas. Güzel pas. Aldık ama. Philipp Lahm. Philipp Lahm'dan attık kardeşim Ribery. Ribery'den tekrar Ronaldo'nun koşu yoluna. De Ligt izin vermedi kardeşim. Bu sefer de De Ligt izin vermiyor ya. bir sıfır bitmesin ya. Beckham. Philipp Lahm. Aç ortanı. Guardiola bir vur artık. Arnold. Ronaldo. Ay Giroud'muş. Giroud'dan Philipp Lahm. Philipp Lahm açtı. Cristiano Ronaldo gene vuramadık abi. <laughs> Nelere kaçırıyoruz kardeşim. Yapma etme, Allah razı olsun. Rakip şimdi gelecek bir tane de atacak kardeşim ya. Beckham. Beckham koş. Aldın aldın güzel. Ribery attı. Philipp Lahm. Philipp Lahm kaçıyor Ribery. Tekrar gördük Ribery'i. Ribery gördük, geliyoruz kardeşim. Bir orta kafamız yok mu? Açtık ortayı. Giroud'ya geldi, attı kardeşim. Tersten attı bu sefer. Lan Giroud. Lan Giroud. Kendine sövdürüyorsun sövdürüyorsun. Bir şekilde atıyorsun kardeşim. Helalin var. Güzelsin güzel. Rakip gene hücuma çekti takımı.
Of erkek ya.
Aha Giroud'ya çarptı. Maldini indir bunu. Beckham. Arnold. Arnold ne diyorsun? İzleme Arnold. Aha Thuram'a bak. Çekil yanımdan dedi. Kaçtı tekrar Ribery. Ribery'yi gene gördük. Baba ne geliyoruz da? Ne geliyoruz da? Açtı ortasını. Olivier Giroud. Vuramadık. Vuramadık abi. Niye vuramıyor? Tamam bir tane vurdu ya. Başka vurmasına gerek yok ya.
Beckham, Edmilson, Costa Curta, Ribery ne alaka? Maldini sende bu. Geçirme kardeşim. Costa Curta. Attı Ronaldo. Cristiano Ronaldo direkt. Ribery yazdı bunu. Oğlum direğe bak. Yine bir gol sevinci yaptık ama yanlışlıkla oldu. O direkt nasıl oldu? Uf. Golün güzelliğine bak be kardeşim ya. Ne oynuyoruz la? Ne oynuyoruz la? Rakip maçtan büyük bir ihtimalle çıktı. İstatistikleri gösteremeyeceğiz kardeşlerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kazandığınız yazısı geldikten sonra devamını getireceğim. Kazandığınız yazısı da geldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.